Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Yani part 1 çok uzun olduğu için yükleyemedim. Yükleyebilirsem yükleyeceğim. Game mode açamam, zaten hardcore'dayım. Böyle bir ev yaptım. Taş balta yapmıştık ama kırıldı. Şimdi part 2'den devam ediyoruz. Burasını eşliğin kaderi yapacağım. Kader eşliği yani. Havuç var mı? Yok. Tarım alanı var mı? Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Berke Müminoğlu kanalına da abone olun. O da benim arkadaşım da. Part bitti. <laughs> Yani şöyle söylesem, zaten ben hardcore oynayacak bir insan değil. Yani part 1'e başlıyoruz. İnşallah güzel bir dünya çıkar. Ve videoları uzatmayacağım çünkü kabul etmiyor. Yani yükleyemiyorum. Ve YouTube'da yeniyim arkadaşlar. Bir önceki videoda dedim ama yükleyemedim o videoyu. Eğer 600 aboneyi geçersek bir Discord hesabı açacağım ve orada bir grup kuracağım. Grupta her videonun açıklamasına link diye ekleyeceğim. 600 çok fazla, 300 de olur. <clears throat> Onu düşüneceğiz. Ve ben Şehit Murat Demirci Ortaokulu'nda okuyorum. Siz de hangi okulda okuduğunuzu yazın.
Ve arkadaşlar kanalımda hiçbir reklamı engellemedim. Yani kumar reklamı falan çıkarsa onları engelleyeceğim. Bu da haberinize. Burada taş devrini yapıp part 2'ye geçeceğim. Taş eşyalar yapıp ya da. Bir ev uzun sürecek. Ve arkadaşlar yani sizi çok seviyorum. Ve YouTube'a da yıllardır ilgi gösteriyorum ama hiçbir abone kazanamadım. Hatta bir kanalım vardı, Sinema Ahmet diye. Kendi kanalım. Orada eğlenceli videolar çekiyordum. Spider-Man Edit. Şimdi o videoları alıp kendi kanalıma attım. Yani eski kanalım çalındığı için böyle bir kanal açtım. Kanalı sevmediyseniz açıkça belirtin. Ve kanalda One Armed Robber, One Armed Cook, One Armed Cook ve One Armed Robber oynayacağız. Akşam saat 8'de veya 9'da, orasını bilmiyorum. Saat 8'de olur muhtemelen. One Armed Robber videosuna başlayacağız. Ve ben One Armed Robber'da kasıldım. İlk dünyadan son dünyaya kadar yapacağım ama paralı dünyalara hiç dokunmayacağım arkadaşlar. Ben oyunlara çok da para yatıran bir insan değilim yani. Gerek video yaparken ve nerede doğduğunuzu da yazın. Ben Türkiye Hastanesi'nde doğdum. Annem öyle diyor. Babam da.
Evin kısaca yapımına başlayayım. Sonra bitirirken sadece 50 odun toplayıp çıkaracağım. 50 değil, 30. 50 çok fazla. Ya da şimdi kapat. Bu videoyu sevdiyseniz ve böyle videoların devamını getirmek istiyorsanız abone olun ve like atın. Kendinize iyi, iyi bakın ve hoşça kalın.